Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Yıldırım ve Meclis Başkanı Necati Şahin'i ziyaret etti. Sivas Ticaret ve Sanayi Odası görevine yeniden seçilen Başkan Osman Yıldırım'a başarılar dileyen Rektör Kocacık, Sivas'ın gelişmesi için bu iki önemli kurumun birlikte hareket etmesi gerektiğini vurguladı.
Derseniz elimizden geldiği kadar. Çünkü
Rektör Profesör Doktor Faruk Kocacık ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, yeniden Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'na seçilen Osman Yıldırım ve göreve yeni gelen Meclis Başkanı Şahin'i ziyaret ederek yeni görevlerinde başarılar diledi.
yeni dönemde Sayın Ticaret Odası Başkanımız ve Meclis Başkanımızın seçilmesi nedeniyle kendilerine hayırlı olsun ziyaretine geldim. Arada Ramazan ve bayram olduğu için ziyaretim gecikti.
Ticaret ve Sanayi Odası ile yeni projeler üzerine çalıştıklarını dile getiren Profesör Doktor Kocacık, bu dönemde de inşallah Ticaret ve Sanayi Odası ve Meclis Başkanlığımızla işbirliği içinde olacağız dedi.
Önce birlikte güzel çalışmalar, işbirliği yaptık. Kendileriyle çok güzel projeler tasarlıyoruz. Bu dönemde de inşallah Ticaret Odası'yla ve başkanımızla, meclis başkanımızla, oda başkanımızla işbirliği içinde üniversitemize, Sivas'ta, ülkemize katkı sağlayacak gelişmelere vesile olmak istiyoruz.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Yıldırım ise biz hem Sivas'ın gelişmesiyle ilgili hem de üniversitemizin gelişmesiyle ilgili bugüne kadar işbirliği içinde çalıştık. Rektörümüzün göreve gelmesiyle bu çalışmalarımız ve işbirliğimiz daha da arttı dedi.
Cumhuriyet Üniversitesi Sivas'ımızın göz bebeği, bizim her şeyimiz. Cumhuriyet Üniversitesi'ndeki gelişmeler hepimizi ilgilendiriyor. Biz hem Sivas'ın gelişmesiyle ilgili hem Cumhuriyet Üniversitesi'nin gelişmesiyle ilgili bugüne kadar hep işbirliği içerisinde çalıştık. Hocamın göreve gelmesiyle beraber bu işbirliklerimiz daha da gelişti.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yıldırım ayrıca TOBB ETÜ Üniversitesi'nin son durumu hakkında da kısa bilgi verdi.
TOBB ETÜ fakülteler içinde biliyorsunuz bir çalışmalarımız var. Bunlara da verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği üzere 2 ay önce TOBB ETÜ Üniversitesi Senato kararı alarak YÖK Genel Kurulu'na YÖK'e müracaat etti. İki fakülte ilk etapta açmak için ve bunun yanında mimarlarla proje çalışmaları falan tamamlandı.